Bunları biliyor musunuz? Merak ediyorsanız haberimizin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Elde edilecek gelir ihtiyaç sahipleri ve engelli kardeşlerimiz için kullanılacaktır. Şimdiden teşekkürler.
Kız Kalesi efsanesi. Kız Kalesi'nin farklı yerler içinde anlatılan bir de efsanesi bulunmaktadır. Vaktiyle bir kral varmış. Çok sevdiği tek kızının geleceğini öğrenmek için bir falcıya danışmış. Kızının yılan tarafından sokularak öleceğini öğrenince prenses için bu kaleyi yaptırmış. Böylece onun can güvencesini sağladığını zanneden kral bir gün kızına bir sepet üzüm göndermiş. Ne var ki sepette gizlenen yılan kızı sokarak öldürmüş. Benzer bir anlatım İstanbul'daki Kız Kalesi için de kullanılmaktadır. Burada devşirme malzeme kullanılmıştır. Yine zamanın moloz taşların kullandığı yerler büyük bir olasılıkla Lusignanlar dönemine ait olmalıdır. yüz doksan iki metre uzunluğundaki mazgal delikleri açılmış, kale suru üzerine üçgen, dörtgen ve yuvarlak biçiminde sekiz burç oturtulmuştur. Batıdaki sur boyunca uzanan iyi korunmuş bir gareli ile buradan denize açılan bir kapı bulunmaktadır. Deniz Kalesi olarak da bilinen Kız Kalesi adını da verdiği mahalle sahilindeki küçük bir adacığın üzerinde kurulmuştur. Kıyıya uzaklığı yaklaşık altı yüz metredir. Burada bulunan bir yazıttan bin yüz doksan dokuz yılında birinci Leon tarafından yaptırılmış olduğu öğrenilmiştir. bin üç yüz altmış birde Kıbrıs Krallığı tarafından zapt edilmiştir. Strabon, Roma döneminde korsanların kaleyi barınak olarak kullandıklarından bahsetmektedir. Kale, Bizans ve Ermeniler tarafından karadaki kale kadar önemsenmiştir. Deniz Kalesi olarak da bilinen Kız Kalesi adını da verdiği mahalle sahilindeki küçük bir adacığın üzerinde kurulmuştur. Kıyıya uzaklığı yaklaşık altı yüz metredir. Burada bulunan bir yazıttan bin yüz doksan dokuz yılında birinci Leon tarafından yaptırılmış olduğu öğrenilmiştir. bin üç yüz altmış birde Kıbrıs Krallığı tarafından zapt edilmiştir. Strabon, Roma döneminde korsanların kaleyi barınak olarak kullandıklarından bahsetmektedir. Kale, Bizans ve Ermeniler tarafından karadaki kale kadar önemsenmiştir.